Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatıyorum. Geri getirme işlemi evden giden eşi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve 20-25 gün içinde kişiyi geri getirir. Çizgi koyduğum yerler adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında da doğum tarihi, anne ismi. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterlidir. Arkadaşlar Ercüment Hoca'nın Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarına bakımını yapıyoruz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut büyüsünün bozulması için olan işlemi anlatıyorum. Nohut büyüsü nedir? Size yapılmış olan bu tarz nohut büyülerini ya da baklagil büyülerini bozabilen bir işlemdir bu çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz yıldız yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldız yıldızlarına bakımını yapıyorum. Tek şartımız bize takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.